Totti, Del Piero, Inzaghi, Vieri'den hangisi oynayacak diye düşündürür, Maldini, Nesta, Cannavaro, Bonucci, Chiellini'nin savunma sanatına hayran bırakırdı. Artık o eski İtalya'dan eser kalmadı. Euro iki bin yirmi dört son on altı turuna ilk veda eden takım oldu İtalya. Görkemli bir kadroyla da gelmediler. Spalletti bir şey yapar, Donnarumma kurtarır, Chiesa çıldırır ümitlerinden öte hayalleri yoktu. İsviçre'ye karşı beş isabetli tam on altı şut çektirip kendileri sadece bir isabet bulabildi. Donnarumma'nın performansına rağmen defansın bel kemiği Calafiori'nin yokluğunda direnemediler. Grupta da Arnavutluğu bir farklı Hırvatistan'ın Zaccagni'nin doksan artı sekiz golüyle mağlup etmişlerdi. Paribu'da taraftar tokunu da listelenen İtalya'nın bir kabuk değişimine muhtaç olduğu kesin. Defansı satranç gibi oynayan savunmacılarıyla, hücumu sanata dönüştüren karakterleriyle, futbolu tutkuyla yaşayan orta sahalarıyla masmavi bir İtalya sadece İtalyanların değil, futbol severlerin de özlemi.
Güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkım.